Merhabalar. Önceki dersimizde Birinci Dünya Savaşı'nı anlatmıştık size. Daha doğrusu güzel bir giriş yapmıştık. Neden Birinci Dünya Savaşı adını aldığını, nedenleri, Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerini, genel nedenlerini, özel nedenlerini tek tek sizlere anlatmıştım. Şimdiki dersimizde ise Osmanlı Devleti'nin neden önce tarafsız olup daha sonra savaşa katıldığını ve blokları, neden bloklar oluştuğunu, e, savaşın nasıl başladığını ve daha sonrasında ta, e, cepheden cepheye Osmanlı diye bir başlığımız var. Bunun neden olduğunu, hangi cephelerin olduğu, hangi cephelerin Osmanlı Devleti'nin açtığını, hangilerin ise karşı tarafın bize cephane oluşturduğunu anlatacağız ve öğreneceğiz. Şimdi ilk önce savaş başlıyor diyelim. Savaş nasıl başladı? Savaş bin dokuz yüz on dört yılında Haziran ayında Avusturya Macaristan Veliahtı Ferdinand'ın Sırbistan'daki Saraybosna ziyareti sırasında bir Sırp milliyetçisi tarafından öldürülmesiyle savaş başlar. Neden başlar? Çünkü Avusturya Macaristan kendi veliahtının öldürülmesinden sorumlu olan kişiyi kendisine verilmesini ister Sırbistan'dan. Ama Sırbistan bu isteği yerine getirmez. Yerine getirmediği için Avusturya Macaristan İmparatorluğu Sırbistan'a savaş açar. Ve böylelikle Birinci Dünya Savaşı başlamış olur. Yani kibrit çakılmış olur. Ve savaş başlar. Savaş hemen başladıktan sonra bloklar zaten tık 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 oluşmaya başlar. Nasıl oluşacak? Hemen Rusya, İngiltere ve Fransa'nın yanında yer alır. Yani Sırbistan'ın yerinde yer alır. Avusturya Macaristan'a karşı karşı cephede yer alır. Neden? Çünkü biliyorsunuz Rusya Anadolu'nun tam kuzeyinde ve burada Balkanlarda yaşayan bir Panslavizm politikası vardı. Panslavizm politikası neydi? Daha önce de söylemiştim. Pan birlik demekti. Slav bir ırktı. Panslavizm Slav ırkını bir çatı altında toplayıp önderliğini Rusya yapmak istiyordu. Bunun için Avusturya Macaristan'daki bütün Slavları da kendi bünyesine katmak istediği için hemen İtilaf bloğunda yer almıştır Rusya. Bunun akabinde İngiltere ve Fransa'da önce kendi aralarında anlaştıkları için hemen Rusya'nın yanında yer aldılar. Avusturya Macaristan ise Almanya'dan destek aldı. Almanya Fransa'yla biliyorsunuz önceki dersimizde biz ne, ne için ikisinin de sanayisi ne üzerine kuruluydu?
Kömür üzerine kuruluydu ve aralarında bir kömür havzası vardı. Alsace-Lorraine vardı. İkisi de paylaşamıyorlardı. Fransa burada olduğu için Almanya hemen karşı blokta ne yapmıştır? Yer almıştır. İngiltere, Fransa ve Rusya'nın oluşturduğu bloğa itilaf, Almanya, Avusturya, Macaristan ve Osmanlı Devleti'nin oluşturduğu bloğa ise ittifak bloğu diyoruz. Peki Osmanlı Devleti önce tarafsızdır. Tarafsızlığını ilan etmiştir. Ne itilaf devletlerine ne de ittifak grubuna katılmak istememiştir. Ama daha sonra savaşa girdiğini görüyoruz. Neden önce tarafsız, daha sonra savaşa giriyor? Birçok nedeni var. Siyasi yalnızlıktan da kurtulmak istiyor. Ama ilk önce Almanya'dan değil aslında, İngiltere ve Fransa'dan yardım istiyor. Onların yanında savaşa girmek istiyor. Ama İngiltere, Fransa kesinlikle Osmanlı Devleti'nin, yani şurada yaşayan, Anadolu'da yaşayan Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesini istemiyor. Çünkü İngiltere şu taraflarda ve İngiltere güneşin doğup batmadığı ülkelerde sömürgeleri var. Kuzeydoğu'da var, Uzak Doğu'da var ve Güney Akdeniz'de var. Güney Akdeniz'deki, Uzak Doğu'daki sömürgelerine giden yollar fark ettiyseniz Anadolu'dan geçmektedir. Anadolu'nun yolları arasında geçmektedir. Osmanlı Devleti katılmasın ki savaşa, onun İngiltere'nin sömürgelerine ne gelmesin? Zarar gelmesin. O yüzden istemiyor ve Osmanlı'ya diyor ki sen savaşa katılma, hatta bana verdiğin kapitülasyonları ve diğer devletlere verdiğin kapitülasyonları ben onları ne sayacağım? Yok sayacağım. Ama tabii ki Osmanlı Devleti siyasi bir yalnızlık çekiyor. Almanya'da onun savaşa girmesi taraftarı. Osmanlı bu sefer itilaf devletlerinden ne yapamıyor? Yön bulamadı. Bu sefer ittifak devletlerine yönelecek. İttifak devletlerinin başı da kimdir? Almanya'dır. Almanya'ya gidecek ve savaşa girmek istediğini söyleyecek. Almanya'da tabii ki ne diyecek? Tabii ki gel yerin hazır diyecek. Neden? Çünkü onun da, bakın şuraya sıraladım, birçok isteği var. Neden? Çünkü onun birçok gücünden yararlanmak istiyor. Özellikle halifenin kutsal cihat ilan etme gücü var. Bu ne demek? Halifenin kutsal cihat ilan etme gücü. Biliyorsunuz İngiltere'nin sömürgeleri Müslüman devletler içinde de var, sömürge devletleri. Ve bunların içindeki Müslümanları kışkırtıp İngiltere'ye karşı ayaklandırmak istiyor Almanya. Bunun için halifenin gücünden yararlanmak istiyor.
İkincisi boğazlardan yararlanmak istiyor. Süveyş kanalından yararlanmak istiyor ve doğuda bulunan Bakü petrollerini ele geçirmek istiyor. Çünkü orada İngiltere yararlanıyor oradan ve Osmanlı Devleti'nin nüfusundan yararlanmak istiyor ve cephe sayısının arttırılmasını istiyor. Neden cephe sayısını arttırmak istiyor? Bakın şimdi burada Rusya var. Rusya ile Almanya şurada olduğunu farz edin Almanya'nın. Şimdi buradaki askerler ikisi karşı e, ittifak gruplarında. Buradaki askerler buraya savaşa gönderecekler değil mi? Rusya bütün askerlerini ne yapacak? Sürekli Almanya'ya gönderecek. Almanya bunun altından kalkamayacak ama Osmanlı Devleti bir cephe daha açarsa Osman, e, Rusya askerlerini ne yapmış olacak? İkiye bölmüş olacak. Böylelikle Almanya ne olmuş olacak? Biraz cephe olarak rahatlamış olacak. O yüzden cephe sayısını arttırabilmek için, yani Rusya'nın gönderdiği asker sayısının ikiye üçe bölebilmek için ne yapmak istemiş? Osmanlı Devleti'ni savaşa göndermek istemiş. Ve Almanya kendi yanında neden Osmanlı Devleti'ni istemesinin bir diğer nedeni de ham maddeleridir. Osmanlı'da bulunan ham maddedir. Nedendir o? Osmanlı'nın sahip olduğu yerüstü ve yeraltı maddeleridir. Çünkü gerçekten Osmanlı Anadolu'da yer altında ve yer üstünde birçok kıymetli madenleri vardır. Almanya'nın gözü bunun üzerindedir. Çünkü daha sonrasında burayı parçalayıp almak isteyecektir. Almanya bu şekilde Osmanlı Devleti'nin kendi yanında savaşa girmesini istiyor. Peki Osmanlı Devleti neden istiyor Almanya'nın yanında savaşa girmek? Almanya'nın kazanacağına inanıyor ki o zamanki hükümet İttifa, İttihat ve Terakki Partisi'dir. İttihat ve Terakki Partisi'nde bulunan bazı devlet adamları Almanya'ya hayranlık duymaktadır ve Almanya'nın gücüne inanmaktadır. Ve onun kazanacağına inandığı için Almanya'nın yanında savaşa girmek istemektedir. Balkan Savaşları'nda kaybettiği toprakları geri almak istiyor Osmanlı Devleti ve siyasi yalnızlık çekiyor demiştik. Ve kapitülasyonlardan ve dış borçlardan kurtulmak istiyor ve Turancılık ideali var. Turancılık idealini ben size taarruz cephesindeki Kafkasya'da anlatacağım. Burada o yüzden bir parantezi kapatalım. Orada tekrar açarız. Bu şekilde Osmanlı Devleti Almanya'nın yanında savaşa girmiş oluyor. Ama öyle durup dururken girebilecek mi? Hayır. İngiliz bu Güney Akdeniz kısmından İngilizlerden kaçan iki tane Alman gemisi Osmanlı Devleti'nin boğazlarından girerek Osmanlı Devleti'ne sığınır. Normalde tarafsızlığını ilan etmiş olan Osmanlı Devleti bu iki tane gemiyi alıp bertaraf edip Kendi yanlarında tutmaları gerekiyordu. Ama Osmanlı Devleti ne yaptı? Goben ve Breslau denen gemileri Türk bayrağı çekerek Goben'e Yavuz, Breslau'ya Midilli adını takarak satın aldığını duyurdu ve benimdir dedi bu gemiler. Bu gemiler içinde oysaki Alman askerleri vardı. Alman askerleri bu Osmanlı Devleti'nin aldığını bildirdikten sonra ilerlediler, boğazlardan geçtiler, geldiler ve Rusya'yı bombaladılar. Böylelikle ne olmuş oldu? Osmanlı bunların kendisine ait olduğunu söylediği için Osmanlı Devleti Rusya'yı bombalamış oldu. Oysa ki o gemilerin içinde kimler vardı? Alman askerleri vardı. Ve böylelikle Osmanlı Devleti on bir Kasım bin dokuz yüz on dört yılında savaşa girmiş oldu. bin dokuz yüz on dört yılında Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na katılmış oldu. Peki katıldı. Şimdi ne olacak? Cepheler açılacak tabii ki, değil mi? Biz bu cepheleri taarruz cepheleri ve savunma cepheleri olmak üzere iki ana başlık altında inceliyoruz. İlk önce ben size taarruz cephesini anlatmak istiyorum. Taarruz ne demek? Taarruz saldırı demek çocuklar, saldırı. Şimdi diyeceksiniz ki e, biz saldırmışız, onların saldırması gerekiyor. Biz saldırı, biz mi ilk önce saldırmışız? Evet, biz Kafkasya cephesinde ve Kanal cephesinde ilk saldıran biziz. Ama biz kendi kendimize mi istemişiz? Hayır, biz kendi kendimize istemedik. Oradan birileri söylüyor. Almanya söylüyor. Almanya diyor ki Osmanlı'ya, Osmanlı Kafkasya cephesini aç. Neden? Çünkü ben İngiltere'nin sömürgelerini elinden almak istiyorum. Şurada Bakü petrolleri var. Bakü petrollerini almak istiyorum. Ve Rusya'yı bertaraf etmek istiyorum. Sen de oradaki askerlerini Rusya'ya doğru ne yap? Sür. Ben de sana buradan yardım edeceğim. Ve ne olacak? Biz Rusya'yı bertaraf etmiş olacağız. Ama gerçekten öyle ilerleyecek mi? Hayır. Ve Kafkasya'nın en önemli özelliği ilk taarruz cephemizdir. Taarruz neydi? Saldırı. Yani ilk saldırdığımız cephe hangisiymiş? Kafkasya. Peki Kafkasya'da kimlerle savaştık? O önemli. Rusya'yla. Ben bir de artı Ermeniler yazdım buraya. Bu ne demek? Biz Rusya'yla savaştık ama Rusya'ya yardım eden kimler varmış? Ermeniler. Ermenilerle de savaştık. Çünkü Rusya'ya yardım ettiler. Ermeniler aynı zamanda Osmanlı toprakları içinde yaşıyordu ama bazıları fikir değiştirdiler ve Rusya'ya yardım etmiş oldular. Peki bir isteği kim istemişti bizde Kafkasya cephesini açmamızı? Almanya istemişti. Almanya'nın birçok isteği vardı. Peki buradaki komutan kimdir? Harbiye Nazırı Enver Paşa'dır.
Peki Enver Paşa öyle kafasına göre mi hemen hadi hurra gidip savaşalım mı dedi? Hayır. O dönemde komutanlar var. Komutanlar gidip Kafkasya cephesine bir heyet gönderdiler. Heyete ne dediler? Gidin burayı bir araştırın. Bir bakın ne var ne yok, nasıl saldıracağız, ne yapacağız, hava koşulları nelerdir? Onlar gittiler, baktılar, rapor, sun, rapor hazırlayıp gelip Enver Paşa'ya ne yaptılar? Rapor sundular. Ne dediler? Enver Paşa dediler, orası çok soğuk, hava koşulları bize uygun değil. Bizim ne onun için gerekli silahımız, ne gerekli yiyeceğimiz, ne de gerekli kılık kıyafetimiz var. Biz eğer bu dönemde bu şekilde gidersek kesinlikle bu cephe, cephemiz başarısızlıkla sonuçlanacak. O yüzden baharı beklemeliyiz. Ama Enver Paşa'nın aklında bir fikir vardı ve bunu kesinlikle kabul etmedi. İnancı yüksekti ve hayır dedi, biz bu savaşa gireceğiz, bu cephe, cepheye gireceğiz. Baharı kesinlikle beklemeyeceğiz, kışın devam edeceğiz ve bu harekatın adına Sarıkamış Harekatı denir. Ben burada böyle üç beş dakikada anlatıyorum ama aslında bu üç beş dakikada anlatılacak bir konu değil. Sarıkamış Harekatı'nda binlerce şehidimiz var. doksan bin deniliyor. Hatta belki doksan binden fazla. Hatta bu askerlerimiz hiç savaşmadan soğuktan ölmüşlerdir. Bu da bizim için bir e, üzüntü. Ama yapacak bir şey yok. Biz kaybettik Sarıkamış Harekatı'nda. Hiç savaşılmadan soğuktan ölen askerlerimiz var. Peki Enver Paşa'nın bir ideali vardı. Turancılık ideali uğruna bu cepheyi açmışlardı. Şurada anlatmıştım. Osmanlı Devleti neden istiyor demiştim. Turancılık ideali. İşte yeri geldi, açıklıyorum şimdi. Turancılık ideali, Enver Paşa Kafkasya cephesinde Rusya'yı bertaraf edip Bakü petrollerini alıp Orta Asya'ya geçecekti. Orta Asya'da bulunan Türkleri bir bayrak altına toplayacaktı. Bütün Türkler bir bayrak, bir toprak altında olacağı için bu fikre ne diyorduk biz? Turancılık diyorduk. Yani tüm Türkleri bir araya toplama fikri Turancılık idealiydi. Ama maalesef burada bir balta yemiş olduk bu ideal hakkında. Ama daha sonrasında bunun devamı gelecek. Bu arada biz böyle başarısızlıkla biraz devam ederken Mustafa Kemal Atatürk bu arada Çanakkale cephesinde savaşmaktaydı. Çanakkale cephesinde başarıya ulaştıktan sonra sonra Mustafa Kemal Kafkasya cephesine gelir, yardıma gelir. Burada savaşır, Muş ve Bitlis'i onlardan geri alır. Peki biz bunları geri alırken Rusya'dan Ya Çanakkale cephesini kazandığımız için Rusya'ya yardım gönderilemiyor. E, Kafkasya cephesinden de biz saldırıyoruz. İngiltere, Fransa, Rusya'ya yardım gönderemiyor. Burada bir ihtilal çıkıyor. Bolşevik ihtilali çıkıyor. Bolşevik ihtilalinden ne oluyor? İktidar değişiyor. İktidar değiştiği için Bolşevik ihtilalinden sonra Bolşevikler savaş yapmak istemiyorlar. Osmanlı Devleti'ne diyorlar ki gel seninle barışalım. Barış anlaşması imzalayalım çünkü biz savaş istemiyoruz. Bu anlaşmanın is-, e, ismine Brest-Litovsk Anlaşması deniliyor. Burada aldıkları Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı Devleti'ne geri veriyorlar. Ve böylelikle aslında biz Kafkasya cephesinde kazanamadık ama toprak aldık. Kazanamadığımız halde topraklarımızı geri aldık. Hangilerini aldık? Mustafa Kemal Muş ve Bitlis'i almıştı. Rusya'da Bolşevik ihtilali çıkmıştı ve anlaşma yapmışlardı bizimle. Anlaşmanın sonucunda Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı Devleti'ne ne yapmışlar? Geri vermişler. Şimdi ben size ilk başta ne dedim? Biz Rusya ile savaşıyoruz dedim değil mi? Ama artı Ermeniler demiştim. Rusya'ya yardım eden Ermeniler vardı. Rusya'ya yardım eden Ermenileri Osmanlı Devleti görünce bu Ermeniler Doğu Anadolu bölgesinde yaşıyorlardı. Doğu Anadolu bölgesinden onları nereye sürecek? Suriye ve Lübnan'a sürecek. Suriye, burada bulunan Ermenileri buraya sürecek. Ha niye sürüyor? Burası da Osmanlı toprağı. Lübnan'da o dönem Suriye ve Lübnan Osmanlı toprağı. Neden? Oradan Rusya'ya yardım etmesinler diye bu kanuna bir kanun çıkarıyorlar. Bu kanuna tehcir kanunu, yani göç kanunu diyorlar, deniliyor. Ve nereye gönderiyorlarmış Ermenileri? Suriye ve Lübnan'a.